Dream League Soccer'da Real, herkese merhaba arkadaşlar. Dream League Soccer'da Real Madrid'de yarım final yapacağız galiba. Ama Real Madrid'le yapıyoruz.
Evet, yapıyorsun.
Arda Turan oynuyor. Benim kadrom şu şey olan Fenerbahçe forma olan pembe olsun, kız gibi giysinler. Benimki de bu olsun. Maç başlasın. Bakalım ya kaç kaç yeneceğiz ya da kaç kaç yenileceğiz. Benim takım Fenerbahçe Spor Kulübü ismi ama arması öyle değil.
Benim armam öyle değil. Benimki Trump. Bende de var ama abi tablette. Ama bende değil.
This should be an entertaining game. Marcelo Benzema.
Merhaba, ben de Çınar abi.
Great challenge.
Bana şunu yüklesene, ben yaptık geç.
Van
Tamam mı? Hadi.
It's Van Persie into the
Hadi
Çınar abi.
upright.
be.
Çınar abi lütfen. Bana bunu çekmeyi söyle.
Takes the ball cleanly. Tackled by Marcelo. The defense has a goal in his sights.
Hadi ya.
World class save there.
Çınar abi. Hani çekiliyor abi.
Bir dakika.
They want a finish.
Gol ya, gol ya. Real Madrid'e tıktım ya. Bir tane ama daha. Real Madrid'e 11'e 0'lık yenmişliğim var. Ama en büyük skorum o değil.
Çınar abi senin şarjın nerede?
Şarjım şurada duruyor.
Kullanabilir miyim?
Kullan. Güzel tıkmış ama.
Ne?
Game on then. It needed that.
Şurada şurada bak.
Güzel mi?
Güzel tıktı ama.
Pepe.
Neymar.
Benzema.
Benzema ya. Faul bakalım.
Çınar abi.
Oh, that was nice.
Ben de Vantifik'teyim, beraber oynayalım mı?
Heh.
Advantage claimed by the referee.
Neuer helalsin.
Pulls the trigger. Well taken by the goalkeeper.
Ne? Gel gelirse.
Dik.
Ben gelirse sana isterim. Tamam mı?
Olur.
Casillas collects.
Yükle ama işte multiplayer oynanıyor.
Ne?
Ona multiplayer oynanıyor.
Ya ben oynayacağım da oynuyorum.
Tackled by Marcelo. Good challenge. And tackled by Mascherano. Rodriguez gets the cross in. Gets the shot in. Great save. I think it's going in. Mascherano with a clearance. Van Persie.
Ben de tabletimi yapacağım.
Great challenge.
Çınar
Nice one there.
Ama
Oh, here's the
Ho 2-0.
finish.
2-0 Messi helalsin Messi.
Buradan mı yapmayı bıraktım ya?
Ne?
Tablette bir tane daha haritayı
Evet, Explorers Online. O kötü oğlum.
Çok güzel hadi.
It's 2-0.
Ben yapıyorum da. O çekim.
Arkadaşlar bu videoyu YouTube'a koyacağım.
Rodriguez.
Kesin koyacağım.
Evet koyacağım.
Neymar.
<clears throat>
Abi nasıl yapıyorum o çekim gücünü?
Öldüreceğim, teslim ol.
Ben çekiyorum ya.
Ne?
Onu nasıl yüklüyorum?
Teslim ol.
Ne yazıyorum?
Uygulama yüklemen lazım.
Good challenge.
Teslim ol.
Pepe.
Çınar gel.
Uygulama yükleyeceksin, sözleşme imzalayacaksın. Kayra çok uzun iş.
Oh, he takes the ball cleanly.
Şaka şaka, sadece uygulama yükle yeter.
That's it for now. It's half time.
<coughs> Ve ilk yarı bitti. <clears throat> Bale ya aslında çok iyi koşturmadı ya.
Ben yükleyeyim şimdi.
Bale'ın daha iyi sonuçlarını görmüştüm.
Hı, bağlandı.
Kim? Bale'la Robben'i değiştireceğim.
Ne yazacağım lan ne?
Gıcıklığımı değiştireceğim. Onu da değiştireceğim.
La Allahsız.
Sus la.
Ne yazıyorsun?
Ne?
Ne yazacağım?
Ulan sana ne diyeceğim?
So we're ready to go again for another 45 minutes.
Hı?
Oğlum bekle.
Messi.
Şu maç bitsin göstereyim.
Good challenge there.
Oo.
Marcelo.
Burnuma gel, sen de mi burnunu sık? Burnuna köpük geliyor.
Benzema.
<laughs> Sıkıyor la.
Piqué. Tackled by Ramos. Well intercepted.
<laughs> Ana!
By Piqué.
Çok kötü oluyor değil mi?
Bir daha sıkacağım, hiçbir bok hissetmedim.
It's Van Persie.
Ana!
Şu ucu geliyor
Casillas with a save.
Hava geliyor, neydi lan?
And out for the throw-in.
Hadi gel.
Mobizen.
Ucu gelmiyor.
Çok değişik bir şey geliyor.
Hava geliyor. Ah şey geldi burnuma.
Oyuncu değişikliğimizi de yaptık.
Oh, he steps up to steal the ball.
Burnuma. Lan nerede P yazdım?
Oh, he takes the ball cleanly.
Mi? Mi yazıyor?
Şimdi.
Mobizen.
Bu bir sen.
Benzema.
Ben Mobizen yazmıyorum.
Marcelo. Great challenge. Nice one there.
Buna bak geliyor.
Tackled by Ramos. Messi.
Hadi körebe oynayalım.
Ben oynarım.
Oh, here's Messi. Great solo effort there.
Gol ya, gol ya. Bu iş burada ya. Gol 3-0 Real Madrid yeniyor Kayra.
Hadi ben ebeyim.
Çınay bırak atkımı ya. Neyse boşver, oyna oyna.
Hadi. Ama körebe oynayacağız.
Tamam şu videoyu bitireyim oynarız.
Hadi.
Şu Real Madrid'i bir yeneyim de
3-0 now.
Sen kimsin?
oynarız.
Sen Çınarsın, evet.
Var ya şimdi YouTube'a yazsam Fenerbahçe Real Madrid'i yeniyor desem inanmazsınız ama bu oyunda gerçekten de yeniyorum.
X. Ne yapıyorsun?
Pepe.
Ama ben de kötü o adam değilim ya. Yaklaşık bir yıldır bu oyunu oynuyorum.
Ben 2 senedir ondan daha önce yüklüyorum, o benden
Oğlum.
Rodriguez.
kopya çekti.
Oğlum.
Anana!
Oğlum sen benden kopya çektin.
Challenge.
Bu oyun 2015'te çıktı.
What interception.
Biz şimdi 2016'dayız. Bir yıl oldu oyun çıkalı.
Challenge.
Oğlum ben de biliyorum lan.
Takes the ball cleanly.
Yani.
Yani.
Ben Ömer abimden kopya çektim.
Benzema. Benzema.
Kopyacı.
Neuer.
Helal Neuer. Helal Neuer.
Bu ne la?
Hadi.
Bok gibi.
Now, can they make something of this?
<laughs>
Kayda küfürlü konuşma. Burada video çekiyoruz.
He shoots.
Evet ya.
That's well off target.
Siz bunu yüklediniz mi?
Kim attı?
Çok kötü.
Isco.
Çok kötü değil mi?
Yüklemedim ki.
Çok kötü ama.
No cards from the referee today.
Arkadaşlar 7 dakika olmuş neredeyse.
Ana.
Bu kadar uzun yapmak istemezdim ama maç öyle sürdü. En azından maçın süresini ölçmüş oldum.
Abi sen video çekiyorsun abi, biz burada konuşuyoruz.
İndirme.
Sesim geliyor.
Tackled by Piqué.
He, o zaman sen niye bize izin veriyorsun? İp atlayacağız.
Çınar senden bir şey istiyor.
Neymar shoots. That's
Ah be, dışarı attı.
Kurşun kalemi var mı renkli?
Bitti mi?
Ne?
Renkli yok.
Ne?
Hani kurşun kalemi var ya, renkli renkli sarı mavi falan. Var mı?
Kurşun. Kurşun kalemim var.
Hayır, kurşun değil ya.
well ahead now, and this should be the win for them.
Uçlu mu?
Hayır. Hani var ya
Cleared forward by the goalkeeper.
Tükenmez mi? Pasen mi?
boya kalemi var mı?
Pastel.
Boya kalemi.
Keçeli.
Hayır, keçeli değil, renkli.
He evet.
There's the full-time
Verir misin?
Maç bitti.
whistle.
Real Madrid'i 3-0 yendim.
Hadi.
Bekle ya, Real Madrid 3-0 yendim.
Yok.
Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim.
Hacıyı da çarşıya göndermişim.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum.